Genelkurmay'dan yapılan açıklamaya göre teröristler sabah saat 9:10 sıralarında Kara Kuvvetleri Şırnak Akçay Tabur Komutanlığı'na ait Görmeç ve Seslice üst bölgelerine izinden dönen personeli götürmek üzere planlanan konvoyun yol emniyetini almak için görevlendirilen askere saldırı düzenledi. Bölücü terör örgütü mensubu teröristler tarafından yapılan saldırı neticesinde bir subay, bir erbaş ve bir er olmak üzere 3 asker şehit oldu.
Tabii ki
Genelkurmay Başkanlığı olay bölgesine İHA, silahlı helikopterler ve komando unsurları sevk edildiğini ve bir teröristin silahıyla birlikte etkisiz hale getirildiğini açıkladı. TSK açıklamasında bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu menfur saldırıda hayatlarını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, şehitlerimizin değerli ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza ve yüce milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz denildi. Teröristlere yönelik operasyon devam ediyor.
Mayına ET. Bir Mete timi ve ambulans olay bölgesine acil intikal. Tamam.